Herkese benden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik oyun serimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey var. Ee, şehrin felaketi. Oyunun ismini açıklama kısmında vereceğim. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi böyle şehirler var. Şu var. Bir de. Bir de arkadaşlar bu var. Ne oldu? Bir şey patladı ama anlamadım. Ondan sonra köprü var. İşte bu serinin devamında bunları oynayacağız. Ben şimdi bu gelişmiş şeyden oynayacağım şehri. Şimdi burada kara deliğimiz var. İşte böyle roketler, atom bombası, ışın, şimşek. Burada devamı da var. Bunları like atarsanız ee, sonra yapacağım. Bunları bir sonraki bölümde. Şimdi neyle başlayalım? Ben depremle başlamak istiyorum. Oo. Abi şuna bak. Bildiğin tüm binalar gitti. Bir tane daha vuracağım. Acaba iki tane peş peşe vursam ne olur? Deneyeceğim. Bir. Çabuk. Doldu oldu. Oldu. Bir tane daha. Yeter. Şimdi burada U F O'muz var. Şimdi U F O'yu deneyelim. Ee, şehri yenileyelim. Bakın şehri yenilemek için tekrar buraya basıp aynı bölüme basarak şehri yenilemiş bulunuyorsunuz. Birazcık sesi kısacağım. Ses gelmiyor. Çok kıstım. Şimdi buradan böyle vuralım. Gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar bir kere tıklarsanız bunda bir işi yapmaz böyle. Yani bir işe yaramaz. Çok vurmaz. Böyle basılı tutarsanız daha çok etkisi oluyor ve kırıyor. Ee, bakın en çok sevdiğim aralarında bu. Böyle böyle tek tek böyle nişan alarak da vurabiliyorsunuz. Bir de böyle hızlı hızlı vurabiliyorsunuz. Böyle seri seri. Arkadaşlar sizden tek isteğim abone olup like atın. Ve bu videoyu e, parlaklığını full sona verin arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor. Şimdi buradan şehri yenileyelim. Ondan sonra şimşek çakacağım. Ben bunu yeniledikçe bir şey oluyor ama ne anlamadım. Bak şimdi bak. Uf. İşte şimşek diye buna denilir. Bir tane daha koyacağım. Küt. Oha. Bak şöyle sıraya dizeceğim. Şimdi yeni yenileyim. Şöyle. Küt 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 diye. Bekle. Heh, şöyle. Küt. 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 Şöyle tek tek şehri yok edeceğim.
Baksanıza ne kadar güçlü. Binayı yok ediyor ya. Burada atom bombası var. Onu en son deneyeceğim. Bir de köprü hakkında size bir şey göstereceğim. Küçük bir şey. Şimdi ne yapalım? Uf. Çok pis oldu ya. Şimdi ben ne yapayım? Bakın şimdi. Şöyle ayarlamayla tam birazcık daha yukarı şöyle küt. Yok, tepeye vurdum. O düşsün. Tam şuraya. Küt. İki bina birden yok ediyor. Şöyle aşağı doğru buradan doğru. Burada biraz kalsın. Bakın şimdi şehri yenileyeceğim. İzleyin. Ah, şansımıza iki tane yan yana geldi. Bakın şimdi. Buradan böyle tam ortaya doğru. Bir koydunuz mu? E. Olmuyor mu böyle? Şöyle şuradan. E. Niye olmuyor? Bir dakika. Şunu ayarlayayım. Ya şu, pardon ya. Olmaz olmaz, şimdi olur. Neyse biz de şöyle vururuz. Önce şurayı yok etmem lazım. Ben seçmedim, pardon. Seçmeden gidip vurmaya çalışıyorum da. Şunu o. O da olmadı. Niye olmuyor? Şuradan mı vurmam gerek? Aynen. Şöyle şuradan küt diye bir koydum mu tamam. Şimdi buradan böyle çaprazlama aşağı doğru. Hadi. E, niye olmuyor? Şöyle şuradan vursak. Niye olmuyor? Şöyle küt. Şöyle bir tane daha. Oo, güzel vurdum yalnız. Şimdi aklıma bir şey geldi. Şu kara deliği şuraya koyarsak binaları çeker üstüne. Ben de buradan ateş edersem küt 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 diyeyim. Şöyle ateş edelim. Oo, bildiğiniz orada kara deliğin içinde bina oluştu. Baksanıza. Dediğim gibi arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atın yeter. beş like'tan sonra yeni seriyi çekeceğim. Bu oyunun aynısı. Şimdi aklıma bir şey geldi. Şehri yenileyim. Of. Şimdi buraya iki tane kara delik. Hadi birinci oldu. Hadi canım. Kaç tane bina çekti o? Yuh. Ama güzel yapıyor. Bak, bakın şimdi burada tüm binalar gidiyor. Hepsinin içine çekiyor ya. Benim bir önceki seride şey vardı. Değişik oyun serisinde dünyayı yok ediyorduk. Onun ikinci serisini isteyenler varsa like atsın yeter. üç like'a diğer e, bir tane daha çekeceğim ondan.
Oo, orada güzel vurdum. Bir tane daha yenileyelim. Bu sefer şunu deneyeceğim. Şöyle çut. Böyle bundan şehri yok edeceğim. Abi bildiğin çökerttim şehri, çökerttim. Şöyle çat çat çat. Şöyle baksanıza. Yo. Sanki hidrolik makineyle üstten bastırıyormuşsun gibi. Baksana. Uf. E, bu niye kırılmıyor? Ha, kırıldı. Bunları uzunları çökertmesi zor ya. Ya bir depreme bakar. Sadece bir tane. Vurdum mu gider zaten. Şimdi geldik U F O'ya. U F O'muzu alalım. Şuradan hortumu vuralım. Uf. Yalnız güzel vurdu. Bir tane daha U F O. Buraya bir koydum zaten tüm e, şeyler gidiyor. Aa, şuradan vurdum. Vurayım vurayım vurayım. Hadi be, vuramadım. Olmadı. Şimdi buradan şuraya, tam şuraya. Sonra yenileyeceğim. Aa, aa aklıma bir şey geldi. U F O'yu patlatacağım. İzleyin. Bir tane U F O. U F O. U F O'muzu alalım. Şuraya bir tane koydum mu U F O patlıyor. Şimdi herkesin merak ettiğine geldik. Atom bombasına. Şuraya bir tane bırakalım. Hmm. Bu oyunun ikinci serisinde bu oyunun ismini vereceğim arkadaşlar. İkinci seriye geçmek için de like atmanız lazım. beş like yeter. Şimdi buradan ne yapalım? Aa, bir tane U F O bırakalım. Üstüne de atom bombası. Aa, işlemiyormuş ya. Aynı anda vurdular. Güzel. Şuraya bir hortum. Şuraya bir hortum. O güzel vurdu. Şimdi şuraya şöylece yardırdık mı? Arkadaşlar ikinci serisinde tüm bölümlerle tüm aletleri açacağım. İki serilik bölüm olacak. O dünyayı yok etmeyi de beğenirseniz onun da ikinci serisi gelecek. Şunu şuradan patlattık mı? Neyse, son bir kez atom.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, buradan sona doğru gelelim. Buradan sadece dinamit alacağım. Başka bir şey almayacağım. Onu söyleyeyim. Diğerlerini ikinci seride. Diğerini de şuraya. Sonra Heat. Önce orası, sonra şurası. Neyse başa geçelim. Son kez şurayı bir yardırdık mı tamam. O vurmuyor. Ee, şuraya tam koyduk mu tamam. Neyse arkadaşlar vurulmuyormuş. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like ve yorum atarsanız e, like atarsanız beş tane bu serinin devamı gelecek. Diğer video dünya yok etmeye de like atarsanız onun ikinci serisi gelecek. Görüşürüz. Bay bay.